Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber amatör 2 testinin çözümlerini gerçekleştireceğiz. İlk sorumuzla hemen başlayalım. Cıvık mantarlarla ilgili özelliklerden hangileri kültür mantarları için de geçerlidir? Öncelikle cıvık mantarların hangi aleme dahil olduğunu hatırlayacak olursak cıvık mantarlar protista alemine dahildi. Yani bizim bildiğimiz mantarlardan değildi. Bakalım hangileri her ikisi için, yani normal mantarlarla cıvık mantarlar için hangileri ortak? Glikojen depolama. Protistadaki canlılarda da glikojen depolanır ve her ikisi de sporla çoğalır. Fakat kitin yapılı hücre duvarı kültür mantarlarında varken cıvık mantarlarda yoktur. Çünkü cıvık mantarları zaten normal mantarlardan ayıran özelliklerden bir tanesi hücre duvarlarının bulunmaması. Cevabımız bu yüzden B seçeneği olacaktır. Şimdi ikinci sorumuza devam ediyoruz. Şekildeki şema insan, mantar ve bitki arasındaki soy ağacıdır. Aşağıdaki yargılardan hangisi tabloda verilen ilişkiyi doğrular nitelikte değildir? Şimdi tablodaki ilişkiye bakalım. Mantarlar heterotrof beslenir. Mantarların zaten heterotrof beslendiğini biliyoruz ki insanlar da heterotrof beslenir. A seçeneğim doğrudur. İnsanlarda depo polisakkarit glikojendir. Aynı şekilde mantarlarda da depo polisakkarit glikojendir. Yani ikisi de aynı yerde yer alabilir. Doğru. Mantarlar hücre zarının dışında koruyucu bir yapı bulundurur. Bulundurdukları koruyucu yapının adı aslında hücre duvarıdır. Bulundurur. Fakat mantarlar hücre zarının dışında koruyucu yapı değil hücre duvarı olacak. Aslında bu soy ağacı kısmında insanların o kısımda olmaması lazım. Cevabımız C seçeneğidir. Diğer öncülere bakalım. Tablodaki lale bitkisi plastite sahipken İnsan ve mantarda bu yapı bulunmaz. Evet, plastit dediğimiz kloroplast, kromoplast ve lökoplasttır. Ve bunlar insanlarda ve mantarlarda bulunmuyorlar. Çünkü fotosentez yapma gibi bir durum söz konusu değildir. D seçeneği de doğrudur. Eşeyli üreyen mantar türleri vardır. İnsanda da bitkide de vardır aynı şekilde. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi memeli hayvanları diğer hayvanlardan ayıran özelliklerden biri değildir? İç döllenmenin görülmesi ayıran özelliklerden değildir. Neden değildir? Direkt işaretledim zaten. Çünkü kuşlarda da iç döllenme var. Sürüngenlerde de yine aynı şekilde iç döllenme var. Bakın gelişme kısmını yazmamış. Yani dış gelişme dese okey ama iç döllenme yeterli bir sebeptir. Yani cevabımız A seçeneğidir. Ama ben diğer öncülere de bakacak olursam süt bezi sadece memelide vardır. Akciğerde alveol sadece memelide vardır. Ter bezi, yağ bezi, kıl kökü bunlar memelide vardır. Ve olgun al yuvarların çekirdeksiz olması yine memelide vardır. Çıkmış bir soru, cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar.
Dördüncü sorumla devam ediyorum. Canlılar dünyasında birçok tür karaya yerleşip çoğalmıştır. Bu durumda daha çok su kaybını engellemek ve karada üreyebilmek için adaptasyonlar gelişmiştir. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri bu adaptasyonlardan biri değildir? Hemen bakıyorum şimdi. Karasal bitkilerde besinleri ve suyu iç kısımlara ileten bir damar sistemi, yani iletim dokudan bahsediyor. İletim doku bir adaptasyon biçimidir, yani doğru. Bitkiler mantar türleriyle karada kolonize yaşarlar ve böylelikle de bir birliktelikle birlikte onun suyundan, o da onun ürettiği besinden faydalanır. Doğru bir adaptasyondur. Solunum organları vücut içine gelişim gösterir. Solunum organlarının vücut içinde olması yine bir adaptasyondur. Solungaçlar lob şeklinde değişime uğramıştır. Bu modifikasyondur. Çevrenin etkisiyle gerçekleşmiş bir durumdur. Cevap 1, 2 ve 3, yani E seçeneğidir. Beşinci sorumla devam ediyorum. Yukarıda 5 özelliğin 4 sistematik kategoride bulunma durumları verilmiştir. Burada göre bu sistematik kategoriler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Öncelikle şunu bir yazacak olursak bakın tür, sonra ne gelecek? Hemen yanlış yazdım. Çok sorry. Hemen akabinde kim gelecek? Türden sonra kim var? Tabii ki de cins var. Kalemi bir alalım. Türden sonra hemen cins var. Cinsten sonra kim gelecek? Cinsten sonra familya gelecek. Familyadan sonra kim gelecek? Tabii ki de familyadan sonra gelecek olan takımdır. Takımdan sonra gelecek olan sınıftır. Sınıftan sonra gelecek olan şube ve şubeden sonra gelecek olan ise alemdir. Burada bize kategorileri sınırlandırmamızı istemiş. Şöyle bir okunu da çizelim. Bakın. Türden aleme doğru gittikçe değişen bazı şeyler var. Buradaki soruda bizden istediği ne? Önce soruyu bir tekrar bakacak olursak 5 özelliğin 4 sistematik, bakın bize verdiği ne? Özellik. Özellik kısımlarının sistematikteki boyutuna bakacağız. Şimdi sırayla bakalım. Biz ne diyoruz? Özelliğe bakıyorsak eğer türden aleme doğru gittikçe ortak özellik ne yapacak arkadaşlar? Özellik azalacak. Şimdi bunu yaptık. Okey. Şimdi o zaman en sonda, yani T bakın burada 3 tane, burada şöyle yazalım hatta. Bakın 5 tane X'te ortak özellik var. Y'de 4 tane. Z'de 3 tane, T'de 2 tane. O zaman en az ortak özellik T'de bulunduğuna göre T, alem, şube, sınıf oralardan bir şey olacak. Bakın şube olabilir, şube olabilir, şube olabilir. Yani D seçeneği ve B seçeneği gitti bir kere. Bakın bir sonraki basamak, yani 3 tane ortak özellik bulunan canlı. Bakın bizim en son şube ise şubeden önceki bir kısım olacak. Yani sınıf, takım, familya gibi. Bakıyorum bakın takım olabilir, takım olabilir. Bakın burada Cinsi vermiş. Cins olamaz. Cins çok aşağıda. Cinsin altında bir basamak altında tür var. Daha bizim iki tane özelliğimiz var. O yüzden C seçeneğim de gitti. Bakın 4 numaralı kısım ne olacak? Eğer ben takımı aldıysam bir basamak altında, sonraki basamakta yani Y familya ya da cins olacak. Bakıyorum Y'nin familya olduğu seçenek bakın var. Cins olduğu seçenek de var. O zaman cinsten önceki kısım ne olacak şurası? Tür olabilir. Buranın cins familyadan önceki kısım ne olacak? Ya cins olacak ya da tür. Burayı destekleyen kim arkadaşlar? Cins. Bakın burada familya vermiş. Familya cinsin sonraki kısmı aslında. O yüzden cevabımız nedir? A seçeneğidir. Yani burada söylemek istenilen aslında türden aleme gittikçe ortak özellik sayısı azalır. En fazla ortak özellik X'te olduğuna göre X daha alt basamaklarda, T ise daha ilerideki basamaklarda, Z ve Y de ortalarda olacaktır. Yukarıda bilimsel adları verilen canlılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? 2 ve 3 aynı canlılar aynı cinstedir. Şimdi 2'ye bakıyorum Linux, 3'e bakıyorum Sanguriana. Aynı cins olması lazım. İlk isimlerinin ikisinin de aynı olması lazım. O yüzden gitti. 2 cins 3 tür bulunur. Hemen bakıyorum burada cins sayısı 3, tür sayısına baktığımda 4 tane tür bulunur. Bu da yanlış. 2 ve 4 verimli döl oluşturabilir. 2 ve 4 verimli döl oluşturamazlar. Verimli döl oluşturabilmeleri için her ikisinde Linux canadensis olması lazım. Ya da her ikisinde Linux rufus olması lazım. O yüzden 3. öncü de doğru değil. Canlıların nükleotit çeşitleri aynıdır. Otomatikman adenin, timin, guanin ve sitozindir. Başka çeşit yok. Cevabım D seçeneğidir. 3 ve 4. kromozom sayısının kesinlikle aynıdır. Ben burada kromozom sayısıyla alakalı hiçbir şekilde zerre yorum yapamam. O yüzden E seçeneğim de doğru değildir. 7. Sorumla devam ediyorum. Yine çıkmış bir soru. Aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması bir hayvanın kuş olduğunun kanıtı sayılır? Bir kere kuşların ilginç özelliklerine bakalım. Kuşların diyaframı var mı? Evet, kuşların diyaframı var. Peki kuşların bu diyaframı nasıl yapıda? Zarsı yapıda. Kuşların uzun kemiklerinin içi nasıldı? Uzun kemiklerin içi boştu. Bu istisnaları hatırlamaya çalışıyorum. Daha sonra kuşlarda uçmayı kolaylaştıran ne vardı? Hava kesesi mevcut olarak bulunuyordu. Şimdi bakalım ne var? Uçma yeteneğine sahip olmaları. Uçma yeteneğine sahip olması olsaydı eğer böceklerde de uçanlar var. Memelilerden de yarasa var uçan. O yüzden almıyoruz. Kanata sahip olmaları, kanat böceklerde de var, yarasada da var, almıyoruz. Yumurtlayarak çoğalma, memelide de yumurtlayarak çoğalan var. Sabit vücut ısısına sahip olma, o da var. Bakın buraya yazmayı unutmuşuz. Vücutlarında tüylere sahip olma. Tüy sadece kuşa ait bir o özelliktir. Cevabımız E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar 8. sorumla devam ediyorum. Bir virüsün yapısında aşağıdakiler bulunmaktadır.
Diyor ki bu virüs konak hücrede çoğaldıktan sonra oluşan yeni virüslerle işaretli atomlardan hangileri bulunabilir? Şimdi yeni virüslerin oluşması için ve işaretli atomlara ben bakacağım. Bakın şimdi burada canlıda bulunması gerekenlerden bir tanesi P atomu işaretli nükleotit net bulunur. Azot net bulunur. Çünkü neden? Sentez sırasında DNA, RNA artık virüs hangi yapıdaysa azot olmazsa olmaz. Karbon yapısındaki amino asite geldim. Şimdi bir canlının yapısında karbon net bir şekilde bulunmak zorunda. O yüzden karbonu geçiyoruz. Hidrojen atomu da yine pentoz şekeri de vardır. Artık DNA'sını ve RNA'sını artık hangi virüsse ona karar veriliyor. Yani P, N ve hidrojen atomu cevabım E seçeneği olacaktır. Ve 9. sorum ve son sorumla devam ediyorum. Bir antibiyotiğin durumlardan hangisine neden olması hastalık yapan bir bakteride etkili olduğunu kanıtlamada kullanılır. Bakın şimdi. Her antibiyotik için konuşacaksak her antibiyotiğin etkin mekanizması canlıda, yani canlının yapısına baktığımızda ne gösterecek? Her bakteride farklı özellik gösterir. Bakın ATPaz enzimini inaktif edebilir bakteriyi yok etmek için. Bölünmesini engeller, çoğalmasını engellemek için. Hücre duvarının yapısını bozar, daha kolay zarar görsün diye. Yani bu üç özellik bir antibiyotiğin yapması durumunda farklı farklı etkilere neden olabileceğini gösterir. Böylece cevabım benim E seçeneğim olacaktır arkadaşlar. Cevap anahtarında bu soru A olarak karşınıza çıkabilir ama cevabımız E seçeneği. Ayrıca 5. soru da E olarak çıkabilir ama cevabımız A seçeneği olacaktır. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki kısımda yani uzman testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, çapla kalın arkadaşlar.